Hocam bir şey soracağım.
Buyurun.
Lafını bölmek gibi olmasın ama bu da çok şeyin içinde.
Hayır, kesinlikle zevkle.
Bu zamana kadar e, doktorluğunuz var, bir kariyeriniz var. Hiç böyle çelişkiye düştüğünüz hastalar oldu mu? Böyle özel bir anınızı merak ediyorum mesela hastayla. Bilhassa bizim Karadenizliyle karşılaştığın zaman ne gibi bir şey geçti başından?
Vallahi bunları yazsam kitap olur gerçi. Yani gerçekten
Ama en güzel bir tanesini rica etsek anlat.
fıkra düzeyinde öyle olaylara karşılaşıyoruz ki gülsek mi ağlasak mı karar veremiyoruz o anda. Örneğin hemoroid tedavisinden sonra ilk üç gün üçer üçer sabah akşam bu hapları yutacaksınız dediğim hastalar. Doktor bey ben öldüm bittim. Üç tane akşam üç tane şey fitil gibi ben bunları nasıl kullanayım? Mahvoldum. Ne yaptın dedim. E, fitil değil miydi onlar? Haplara fitil yerine kullanmış.
<laughs> Güzel.
O zaman dedim verdiğimiz fitilleri de yutsaydım bari. <laughs> Gerçekten.
Temel rahatsızlanmış, gitmiş doktora. Fadime demiş ya ben de geleyim senden. Dedi yok sen gelme ben bir gideyim bakayım doktor ne diyecek bana dedi. Tansiyonum yükseliyor işte, ayakta duramıyor, çarpıntı oluyor falan. Dedi doktor bey beni dedi bir muayene etti. Etti muayenesini falan, dedi ki sen dedi bol et yiyorsun dedi. Bundan sonra et, but, yağ bilmem ne yemek yok dedi. Kolesterol yapıyor. Ne yiyeceğim dedi. Sabah yeşillik, öğle yeşillik, akşam yeşillik. Başka yemeyeceksin dedi. Bunun morali bozuldu gitti evet abi, surat bir karış. Fadime soruyor, Temel doktor ne dedi sana? Dedi ne diyecek bana? Benim sana onu anlatmama gerek yok dedi. Sabahleyin sığırları çıkardığı zaman ben de kat onlara dedi.
Evet, sağ olasın. Ee,